Merhaba sevgili gençler.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Bilişim Teknolojisinin Temelleri bugün dersimiz.
Evet.
İki dersimiz olacak bugün. Bir önceki derste hangi dersi işlediniz?
Edebiyat hocam.
Edebiyat hocam.
Tabii.
Edebiyat. Peki kaç kişi vardı derste?
Dokuz yine galiba.
dokuz kişi mi vardı?
Evet hocam.
yetmiş altı puanımız varmış. Okulda kırk dördüncü kişiymişim. Çok az bence. <clears throat> Duvar etkinliği, duyuru, içerik paylaşımı ve tartışma hiç açmamışız. Oralardan puan almamışız. Oturum açmışız, paylaşım yapmışız, soru üretmişiz, oluşturulan sınav, gönderilen iletilerden bol bol puan almışız. Peki sevgili gençler, dersimize bakalım. dokuz Bilişim Teknolojisinin Temelleri dediğimizde modülümüz burada aşağıda çıkıyordu, değil mi? Şöyle biz de açalım şuradan. En son ne yaptığımızı hatırlayan var mı?
E, hocam algoritma yaptık en son.
Algoritma yaptık peki.
Şey, akış şeması.
Göstermiştiniz hocam.
Evet.
Onu programlama temellerinde işlememiş miydik?
Evet, onu programlama temellerinde işlemiştik. Karıştı şu an. En son şey de, te, şey değerlendirme soruları çözdük.
Peki bakalım. Şöyle yapalım mı? Bunların hepsi kayıt altında biliyorsunuz. Oynatma listelerinde ya da videolara bakalım. Kontrol panele gidelim. Pardon, kontrol panel değil. Videoları neredeydi burada? Yorumlar, altyazılar, para kazanma değil. Ee, içerikte miydi? Hı, evet. dokuz.
A.
Burada video atmamışız, uzun zaman olmuş. dokuz. Şöyle yapalım mı? Bir Excel'e de bakalım. En son ne zaman ders yapmışız ona bir bakalım. Yani bu dersi ne zaman yapmışız? dokuz programlama yapmışız dün. Ee, dokuz programlama. dokuz bilişim teknolojisinin temelleri.
En son cumartesi yapmışız hocam.
Bizim üç saatimiz mi var B T T? Evet. üç saat atanmış buraya. Ee, Cumartesi günü yapmışız. Cumartesi gününe bir bakalım. Cumartesi günü. Programlamanın temelleri, algoritma demişiz. Cumartesi ayın kaçıydı? on ikisi. on ikisinde video atmış olmam lazım benim buraya. yirmi yedi Kasım, dokuz Aralık, on bir Aralık, on bir Aralık, on iki Aralık, dokuz bilişim teknolojisinin temelleri. Şu var. Siber güvenlik demişiz. Evet, burada kalmışız. Peki.
Siber güvenlikten bahsetmiştik. Evet, hatırlıyorum burayı. Çocuklar çok fazla dersim var. Dolayısıyla bakın şu kadar fazla, şu kadar dersim var. Dolayısıyla akılda tutmak çok da kolay olmuyor. Ee, biraz da bu sebepten dolayı bu videoları buraya atıyorum. Tabii esas amaç burada sizin daha sonra faydalanmanızı sağlamak. Ama bunlar da tabii yan faydaları oluyor diyelim. Modülümüzü açalım. Bunları geçtik. Ee, bu konuların tekrarını yapmıyorum. Bu konuların tekrarını yapmamak için zaten bu videoları buraya atıyorum. Lütfen girip bakın. Ee, sınav tarihinin olduğu döneme yakın bir şekilde e, sıkıştırmayın kendinizi. Yani dört Ocak'tan itibaren sınav yapacağız. Ee, şu haftaya sıkıştırmayın her şeyi. Kaç tane dersiniz var sevgili gençler?
Hocam on bir tane vardır herhalde.
Bakalım mı şuraya? dokuzuncu sınıf. on dört tane dersiniz var. on dört ders. Bakın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, işte yirmi üçten otuz yedi, on dört, hatta on beş dersiniz var. Bu on beş dersin hepsini bir hafta çalışmanız mümkün değil. Dolayısıyla lütfen sıkıştırmayın. Ee, boş olduğunuz zamanlar işte bir gün öğlen bir gün akşam dersiniz oluyor. Lütfen tekrarlarını yapın. Ee, video kayıtları var bu derslerin. Bunlara bir göz atın. Ee, yoksa sıkışırsınız. Bakın on beş dersin hepsini bir haftada çalışmanız mümkün değil. Herkes ödev gönderiyor değil mi? Görüyorum. Herkes çalışma istiyor. Ee, bunun ayarlamasını siz yapacaksınız. Mağdur olmayın sonra. Gelelim şuraya. Büyük veri teknolojilerinden bahsettik. Bu projeden bahsettik. Bu modülün sonuna doğru geliyoruz sanırım. Artık donanımlara geçeceğiz. Heh. Şuradayız. Evet. Üretim, üretim hizmet sürecinde dijital izlenebilir sistemler. Yani işte hareketli sistemler nasıl olur? G P S'ler, e, R F I D'ler, otomatik sensörlerin devreye girmesi gibi işlemler, radyo frekanslı iletişimler. E, bunlar nasıl kullanılır? Nasıl kullanılıyor günümüzde? Bunlardan biraz bahsedeceğim. Sonra şurada Arge projesi geliştirme konusu var. Çok fazla detay var burada. E, açıkçası buraya pek girmek istemiyorum. Biraz detaylanmış burası. Proje hazırlama. E, burayı hızlı geçeceğim ki diğer konulara zamanınız kalsın. Zaten müfredatı sıkıştırarak anlatıyoruz şu anda. Açıkçası şu ana kadar hiç sıkıştırmadım ama bu, bu noktaları sıkıştırabiliriz.
Üretim veya hizmet süreçlerinde dijital izlenebilirlik sistemler R F I D, R T L S ve Beacon olmak üzere üçe ayrılır. R F I D, R F I D diye diyebilirsiniz. Radyo frekansı etiketlerinden toplanan verilere dayalı olarak nesne parametrelerinin konumlarının ve boyutlarının otomatik olarak tanımlanmasıdır. R F I D teknolojisi yeni bir teknoloji değildir. İkinci Dünya Savaşı yıllarından beri var olan bir teknolojidir. Kullanım sıklığı günümüzde maliyetlerin düşmesinden dolayı artmıştır. Yani bu teknolojilerin üretiminde, e, girdilerin azalmasıyla, fiyatların azalmasıyla, bu R F I D çiplerinin fi-, fiyatının düşmesiyle daha çok yerde kullanılmaya başlanmıştır. Ama yeni bir teknoloji değil, İkinci Dünya Savaşı'ndan beri kullanılıyormuş. R F I D etiketler takibi yapılacak nesnenin üzerine veya içine yerleştirilerek yapılabilir. R F I D içine kaydedilen bilgilerin alınması yine R F I D anten veya R F I D okuyucu sayesinde olur. Peki örnek vermek isteyen var mı? R F I D şurada mı kullanılıyor acaba? Yok mu bir tahmininiz? Yani bir tane etiket var, bir tane de alıcısı var, okuyucusu var. Hiç fikriniz yok mu çocuklar?
Hocam radyolarda falan mı kullanılıyor?
Duymadım. Bir yüksek sesle söyler misin Halil?
Radyo, radyolarda falan mı kullanılıyor?
Radyolarda kullanılmıyor. Radyo frekanslı. Yani aslında evinizdeki kumanda da radyo frekansı ile çalışıyor gibi düşünün. Peki sevgili gençler, diyelim ki giyim mağazasına gittiniz. O giyim mağazasında kasaya uğramadan ürünü alıp gittiğinizde ne olur? Ya da
Alarm açar.
alarm öter.
Alarm öter.
Nasıl çalışıyor alarm?
O şeylerden
Hocam üstünde bir şey var galiba, böyle kırmızı mavi bir şey var.
İşte o üzerinde olan şey şu an dersimizin konusu olan şey sevgili gençler. Üzerinde ne var onun?
çıkınca ötüyor.
Mesela kasaya götürdüğünüzde ne yapıyor onu?
Söküyor.
Çıkartıyor hocam.
Söküyor.
Döküyor işte, o R F I D etiketi var onda.
Barkod gibi mi hocam?
Barkod gibi görünen ama içinde bir çip olan bir elektronik bir şey var. O böyle genelde içi görünmez onun. Böyle şey gibi. Ufak bir etiket gibidir o. O etiketi söker alır, ondan sonra siz kapıdan geçerken ötmez o. İşte o etiket R F I D etiketi kapıda yan yana dizilmiş, arasından geçiyorsunuz ya. Onlar da radyo frekans alıcısı, anteni onlarda. Oradan geçtiğinizde ötüyor.
Anlaşılmayan bir şey var mı burada?
Yok hocam.
Yok hocam.
Yok hocam.
Şu an öğrendiniz değil mi? R F I D mağazacılık diyelim. Bakın mağaza yönetiminde kullanılıyor. Tekstil çözümlerinde vesaire kullanılıyor. Yani üzerinde bar şey olan, çip olan, R F I D çipi etiketi olan e, birçok şey. Mesela bakın bir tane okuyucu göstereyim ben size. R F I D kart okuyucusu. Bakın şunlar. Görüyor musunuz? Yani üzerinde işte bir, bir alıcı var, bir de verici var. Ee, bu şekilde kullanılabilir. Mesela bu neymiş? Kart okuyucu. Mesela İstanbul Kart gibi bir şey düşünün. O da böyle çalışır. Ne diyor? Geçiş, geçişlerde kullanılır mesela. İş yerine girdiğinizde kartınızı basarsınız, iş yerine giriş yaptığınızı belirtirsiniz. Bu da yine R F I D sistemiyle, çözümüyle olur.
Hocam bir şey
R F I D kartlar blok zincir teknolojisi içerisinde önemli görev üstlenmektedir. Blok zincir teknolojisi Bitcoin ile popüler olmuş teknolojilerdir ama bu teknolojiler farklı alanlarda da uygulanır. Ee, peki R T L S'ye geçelim. Gerçek zamanlı yer belirleme. Kişilerin veya nesnelerin yerine, yerini gerçek zamanlı veya istenilen zamanda izleyen ve kayıtlarını tutan teknolojilerdir. Son yıllarda R T L S teknolojileri iş yaşamlarını, ev hayatı çözümlerini ne kadar günlük yaşama giderek daha fazla dahil olmuşlardır. İstenilen nesnelerin koordinatlarını herhangi bir zamanda belirleyen, depolayan, konumlarındaki hareketleri saptamak için analiz etmek, analiz etmeye izin verir. Ee, bakın, R T L S'nin en sık kullanıldığı teknolojiler Wi-Fi'ler, Ultra R F I D'ler, Bluetooth'lar, G P S'ler, infrared kızılötesi. Bu arada kumandada infrared kızılötesi kullanılır. Ee, Bluetooth düşük enerjisi, Vision Analizin gibi yerlerde R T L S teknolojileri varmış. Görsel iki ikiye baktığımızda diyor, iki bin on dokuz yılında yapılan akademik bir çalışmada e, R F I D teknolojilerinin R T L S teknolojisinde en sık kullanıldığı yerler varmış. Bakın G P S teknolojisi, R F I D, Wi-Fi, infrared, lazer teknolojisi kullanılıyormuş. Başlıca R T L S teknolojilerinin kul-, karşılaştırılmasında bu grafik ortaya çıkmış. Beacon teknolojileri. Beacon teknolojilerine hızlıca bakalım, bir cümlede ö-, özetleyip geçelim.
Beacon aracı düşük enerji kullanarak sinyaller yayar ve konum bilgilerini istenen yere iletir. Bir mağaza yakında bulunan kişilerin e, mağazadaki indirimlerden akıllı telefonu aracılığıyla haberdar edilmesi veya bir müzede gezen kişinin e, kişiye incelediği eserle ilgili bilgi vermesini sağlayan teknolojilerdir. Bunların yanı sıra kişinin evine girmesiyle ev sıcaklığının değişmesi gibi. N F C, N F C miydi? N F C miydi? Neydi o teknolojinin adı? N F C. N F C. N F C evet bu. Kablosuz iletişimdir. Cihazlar arasında yakın mesafede e, iletişim kurmayı sağlıyor. Peki mesela bu nasıl kullanılıyor? Diyelim ki bir tane mağazanın önünden geçtiniz. Bu Beacon teknolojisi kablosuz iletişimi sağlıyor. Cihazlar arasında iletişim sağlıyor. Yani iki cihazın birbirine yaklaştığında iletişime geçmesini sağlayan teknoloji gibi düşünebilirsiniz. Bir mağazanın önünden geçtiniz, tık cep telefonunuza mesaj düştü. Tabi uygulamaların yüklü olması lazım sizde ya da açık olması lazım. Cep telefonunuza mes- mesaj düştü. Dedi ki tık işte mağazanın önünden geçerken bugün çok güzel bir indirim var gibi düşünün. Öyle bir mesaj geliyor. Ya da iki telefonu birbirine yaklaştırdınız, iletişime geçti. İşte bilgi transferi yaptı, bir dosya gönderdi gibi bir şeyler yaptığını düşünün. Arge geliştirme projesi, bakın ülkemizde ya da dünyada Beacon veya R F I D teknolojisi sayesinde yapılmış olan uygulama örnekleriyle araştırılıyor. Bunu geçiyoruz. Arge projesi geliştirmeyi de çok hızlı geçeceğim. Arge projesi geliştirme, proje nedir? Bir sonucu hedefleyen, özgünlüğü olan, sınırlı bir süre içinde gerçekleştirilen ve tekrar etmeyen tüm girişimlere proje denir. Proje olması için hedefin olacak, özgün olacaksın ve bir de süresi olacak bunun. Tabii tekrar etmemiş, daha önce yapılmış bir şey olmaması lazım. Yeni bilgiler elde etmek ve bu bilgilerin gerekli yerlerde kullanılmasını sağlamak için yapılır. Amaç budur. Projeler benzerliklerinden farklı olarak bir ürün hedefi ve hedefe ulaşmak için belli aşamaları, proje adımları olan ve kaynak kullanımı gerektiren faaliyetlerin tamamıdır. Yani projenin adımları olur ve projenin bir de kaynağı olur. Projenin benzer değil, özgün olması, bir konuda farklılık oluşturması gerekir. Arge. Arge nedir acaba?
Araştırma geliştirme.
Evet, bravo. Araştırma geliştirmenin kısaltması. Arge projeleri üç grupta ayrılır. üç gruba ayrılır. Temel araştırma, uygulamalı araştırma, Bir de deneysel geliştirme var. Şimdi bu noktada e, işte Arge kriterleri var. Alışılmışın dışında orijinal olan buluşlara odaklanın diyor. Yaratıcı olun, belirsizlikleri kesinleştirin diyor. Sistematik olması lazım, aktarılabilir ve tekrar edilebilir olması lazım. Projenin e, aşamalarından bahsediyor. Bakın burada bir akış diyagramı var. E, pro, projeyi anlatıyor burada. Peki geçelim buraya. Ne diyor? Aşağıda verilen proje örneklerinin Arge projesinin kriterlerine dikkat ederek inceleyip tabloyu uygun şekilde doldurunuz diyor. Bunu geçiyorum. Bunu daha sonra yapma imkanınız olduğunu bilmiyorum ama şu anda geçmemiz lazım. Hızlanmamız lazım. Ülkemizde yapılmakta olan Arge çalışma ve organizasyonları var. TÜBİTAK projeleri var. İşte Türkiye Bilimler Akademisi TÜBA'nın var. Türkiye Atom Enerjisi'nin TAEK'in var. Bunlar araştırma geliştirme projeleridir ve bunlar destekleniyor bu kurumlar tarafından. TÜBİTAK her yıl lise öğrencileri için iki bin iki yüz dört A lise öğrencileri araştırma projeleri yarışması düzenliyor sevgili gençler. iki bin yirmi yılında da bir başvurusu olacak. Buradan e, takip edersiniz. Yarışma işte biyoloji, coğrafya, de, değerler, eğitimi, fizik, kimya, matematik, psikoloji, sosyoloji, tarih, teknoloji tasarımı gibi konularda on iki alanda düzenleniyor. E, tematik alanlar da vardır diyor. Bunları da aşağıdan bakın. Dijital dönüşüm, değerler eğitim, biyolojik algoritma, mantıksal tasarım, bilim tarihi, büyük veri e, gibi bakın bilişimde de oldukça çok konu var. Yapay zeka gibi başlıklar var. E, TÜBİTAK başvurunun yapılacağı yer. Bunları geçiyorum. Geçmek zorundayım. Lise öğrencilerin ne yapmalı burada anlatıyor. Bir projeniz varsa paylaşırsınız öğretmenlerinizle. E, bu dokümanı öncelikle okumanız lazım tabii ki. Bunları geçiyorum ve geldik, geldik, geldik buraya. Birinci sanayi devrimi bin yedi yüz elli beş yılında elektriğin icadı ile başlamıştır diyor. Ne dersiniz? Evet çocuklar, yorum yapın. Birinci sanayi devrimi ne zaman başlamıştı?
Hocam yanlış değil mi?
Elektriğin icadı mıydı?
Elektriğin baş icadıyla değil. <clears throat>
Neydi peki? Efe?
Buhar gücünün icadıyla değil mi hocam?
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Bakın şurada dijital dönüşüme gelelim. otuzuncu sayfaymış bu. otuza gelelim. Birinci sanayi devrimi. Bakın buharın e, buharın kullanılmasıyla oluşuyordu değil mi? Birinci sanayi devrimi.
Mekanik tezgahlar, dokuma tezgahları buharlı oluyor vesaire.
Evet hocam.
İşte ee, ondan sonra bakın şurada birinci sanayi devriminde bin yedi yüz seksen dörtte buhar makinesinin icadı, buharlı makineler işte bin sekiz yüz yirmi beş, biçer döverler vesaire işi oluyor. İşte gemiler ondan sonra buharlı oluyor. Sonra geliyoruz ikinci sanayi devrimine. İkinci sanayi devriminde de elektrik teknolojisi oluşuyor. Elektrik teknolojisi tetikleniyor bin sekiz yüz yetmişte. Ee, bin sekiz yüz yetmiş altıda telefon icat ediliyor. Ondan sonra bakın elektrik telefon, kağıt makineleri, seri üretim, fabrikasyona geçiliyor. Üçüncü sanayi devriminde bilgisayar, makine otomasyonu, internet, robotik. Yani bugün bahsettiğimiz robotik bir önceki kuşağın devrimi. Üçüncünün. Dördüncününküne gelelim. Dörtte de nerede poster vardı şurada? Dördüncü sanayi devrimi akıllı üretim yöntemleri çıkıyor burada işte. Bugün bahsettiğimiz şeyler Endüstri dört sıfır yani. Dördüncü sanayi devrimi. Ee, Alman teknoloji firması tarafından dile getirilmiştir. Üretimde işte sensörlerin, bilişim hizmetlerinin, kablosuz teknolojilerin, dijital süreçlerin oluşmasıyla dördüncü oluşuyor. Sayfa kaçtı orası? Bakalım. Gelelim aşağı.
Elli altı hocam.
Evet, şurada. Bir özet geçtik. Umarım aklınıza kalmıştır. Robot koordinatörlüğü üçüncü sanayi devriminde ortaya çıkmıştır. Doğru mu? Robotik üçte çıkıyor ama meslek olarak dörde doğru geliyor. Dijital izlenebilir teknolojiler dördüncü sanayi devriminde çıkmıştır. Doğru mu? Dijitalleşme dört. Evet, doğru diyor.
Doğru.
Siber güvenlik dijital dönüşümle ortaya çıkan bir kavramdır.
Doğru.
Ne diyorsunuz?
Yanlış mı acaba?
Doğru.
Yanlış.
Doğrudur, evet.
Doğru.
Dijital olunca bilişime, bilişim ve iletişim teknolojilerine geçince siber güvenlik diye bir şey, bir kavram ortaya çıkıyor. İnternette biriken veriler dijital dönüşüm kapsamında güvenli olarak silinmektedir diyor. Ne diyorsunuz?
Yanlış.
Yanlış, silinmez, depolanır, her tarafta depolanıyor. O yüzden depolandığı için big veri, büyük data oluşuyor. Bulut bilişim kişilerin verileri internete ulaşabilmesi için kullanılır. Ne dersiniz?
Doğru.
Doğru mu?
Doğrudur değil mi? İnternetten her taraftan, her cihazdan, yerden, zamandan ve platformdan bağımsız olarak e, ulaşmamızı sağlıyor.
Doğru hocam.
Bu arada bitti mi süremiz?
Evet hocam, bitti.
Peki şunlardan birkaç tane daha çözelim. E, bitirelim. Arttırılmış güvenlik, pardon ya da bir dakika otuz bir, yirmi bir, bir dersimiz daha var çocuklar. O derste de bunların tamamını çözelim. Yeni konuya geçmeyelim.
Tamam hocam.
Öyle yapalım. Peki. E, sorusu olan var mı demiyorum.
Tamam.
Diğer derste zaten bol bol soru soracağım. Siz de soru sorarsınız. Diğer derste değerlendirme yapalım sadece.
Tamam hocam.
Tamam. Görüşmek üzere. Diğer derste on dakika sonra görüşürüz.
Tamam hocam.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.